Evet.
Evet, tamam. Zeytinyağı da döküyoruz.
Şimdi şefim bu hazırlanırken bizi yerken çekersen.
Tamam mı? Bu ciğer mi?
Tabii.
Evet, o benimdir abi. Bir tane benim, evet.
Bu mu senin?
Evet, evet, evet.
Evet.
Böyle bir lezzet var mı acaba?
Yo. Ne içersiniz Bekir Bey? Kola, şalgam, ayran.
Ağaneli mi tutulur?
Ağlan tutulmaz, evet.
Ustacığım, şu yaptığın lezzetten bir tane sana ikram edelim.
Canım bir şunu açık kapı yapar mısın canım?
Ben gecenin ilerleyen saatlerinde ben ciğer yemiyorum Bekir Bey.
Abi lezzetlidir ha.
Özür dileyerek yemiyorum.
<laughs>
Kusura bakmayın.
Canım şunu bir otomatik açma yapar mısın? Yok, teşekkür ederim müdürüm. Çok sağ ol.
Harika, lokum lokum.
Benimki emekli sandığı olacak.
Mutlaka bekliyoruz.
Evet.
Malatya'da bulunan misafirlerimizi mutlaka, yolu düşen arkadaşlarımızı mutlaka bekliyoruz. Nefis, böyle bir lezzet yok. Gel canım, aç ağzını.
Gel canım. Açtı.
Ramazan şefinin güzel yüzünü görmek isteyenler, bu lezzeti tatmak isteyenler mutlaka.
Evet, Ciğerci Ayhan'a uğrasın. Güler yüz, Ciğerci Ayhan.
Malatya'da yok böyle bir lezzet arkadaşlar.
Müdürümüz çok bonkör, Allah razı olsun.
Böyle bir lezzet yok.
Tabi ustamıza da diyecek yok. Abi ustayı hiç çekmiyorsun ha.
Usta mı çekeyim? Usta şu an çok, usta şu an çok gergin.
Tabi çekeceksin, o nasıl abi terbiyesi?
Ee,
Geri gelmedi bak müdürüm.
Biraz
Sayfadaki arkadaşlar, Malatya'da olanlar için söylüyorum. Her yere uzaklığımız on beş dakika.
evet. Şu an canlı yayındayız ama şu an bir görüntü şey gelmiyor. Tebrikler gelmiyor müdürüm. Bekliyoruz hala. Evet.
Harika abi, harika. Ellerine sağlık. Ellerine sağlık ustadım.
İyi mi müdürüm? Çekiyor mu sizi efendim?
Yunuslar bir sanat eseri hazırlıyor.
Hep yok abi, yok kimse.
Hacer Hanım'a bak.
Katılmıyor ki kimse.
Abi dört beş kişi vardı en son.
Ne yazmış acaba Yunuslar?
Tamam abi yok.
Abi dört kişi var şu an.
Bir harika bir sanat eseri hazırlıyor.
Bir sanat eseri hazırlıyor.
Hacer Hanım buyurun size gelin.
Gel gel gel.
Size de hazırlarız ya, sıkıntı yok.
Vay be. Yavaş Bülent'ciğim, bak korkutuyorsun milleti.
Yeri, yeri göğü inlettim Bülent.
Diyorlar bu ses ne?
Hakikaten bir sanat eseri.
Bekir Bey afiyet olsun. Eyvallah. Aç ağzını buyurun.
Yok abi, teşekkür ederim.
Canım ben vereyim eline ağzına al şunu önümü diyor Bülent Bey. Bakar mısın?
Al işte. Şimdi bunu al işte birini al.
Herkese hayırlı geceler diliyorum.
Kısa bir zaman sonra tekrar buluşmak üzere. Hayır hayır.